Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bir gaming ah, lanet olsun, konuşamıyorum. agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Grand Theft Auto San Andreas'a kaldığım yerden gördüğünüz üzere devam etmeye çalışıyorum. Şimdi en son kimin karakterinin ağzına neyse. En son kimin görevini yapacağıma karar verememiştim önceki bölümün sonunda.
Traffic gangbang.
Ancak kararımı verdim.
Just broke one of my stilettos.
Şimdi de o görev için gereken şeyleri almaya gidiyorum. Bu arada Woozie'nin görevlerine başlamaya karar verdim. Ve Woozie'nin bu sonraki görevinde gerekecek şeyleri ne yapıyor manyak ya? Bunlar da anasını satayım, kaldırıma yakın araç geçtiği zaman yola atlıyor manyaklar. Problemleri ne bunların anlamıyorum yani. Rockstar programlayamamış tam bunları. Hacı bir dakika, orada kavga mı vardı? Yok lan, çete elemanlarıymış, neyse. Ben de her şeyi kavga sanıyorum anasını satayım. Ne oluyor lan, kavga mı var? <laughs> Neyse, ilk önce şuraya geleceğim. Ammunition'a geleceğim. Alacağım tek şey bir çelik yelek olacak. Çünkü bu görevde gerekiyor.
All top quality pieces.
Armor, body armor. Ver anam bana bir tane. Teşekkürler. Bakın bir sürü param var şimdi. SMG'ye girelim. Buradan bir tane ekleyelim. Yine bir cızırtı oluyor anasını satayım. GTA'da oluyor hep bu. Bakayım bunu alırsam o gider. Aa, hayır, çıkmak istememiştim. Tekrar tekrar tekrar. Sound of shotgun. Ya da ben insani shotgun'dan alayım. Ben bunu beceremiyorum. Heh, bundan ver bana. Ver ver ver. Heh, 99 mermi ideal, evet. 100 değil ama hayır. 99 ideal. Rifle, sniper var da sniper pek kullanacağımı sanmam. Her neyse. 2 dakika oldu. Şimdi hemen Woozie'nin yanına gidelim. Ve görevimize başlayalım. Ve şu radyoyu kapatalım. Çünkü radyo açık olunca hem benim saçmalarken dikkatim dağılıyor hem de siz beni duyamıyorsunuzmuşsunuz. Öyle bir söylemler geldi. Ah! Acıdı. Öyle bir şeyler geldi. Söylemler, söylentiler, bilmem neler işte artık bilmem neler geldi kulağıma.
Neyse efendim, ne yapıyorsun sen?
What you been drinking?
Hızla geldiğimi görüyorsun manyak. Bir de hala yoluma çıkıyor. Ya anlamıyorum ya ben bu şoförleri. Vallahi anlamıyorum. Anlamayacağım da, anlamak istemiyorum çünkü. Şöyle tam böyle kapıdan indiğimiz gibi göreve başlayacağız. Bakın. Bak işte bu. İşte bu. Olay bu. Siz ne yapıyorsunuz iddiacılar? 18 yaşından küçüklerin iddia oynaması yasak diyecektim de ölmüş lan bu.
We're closed, Puckeye.
Easy, man. I'm here to see Woozie.
Zombi lan. Zombi iddia oynuyor.
Upstairs.
Ayrıca burası şey gibi bir yer.
Stupid ass motherfucker.
Bu at yarışları falan yapıldığı yer var ya işte, Betting Club, iddia şeyleri işte.
I'm Johnson. I'm here to see Woozie. I work with him.
Yes, right this way.
Onun gibi bir yer burada. Ben ama
You know of the boss's curse?
daha kulağa yakın ve birbirine benzedikleri için
Curse? Nah.
He's blind.
iddia dükkanı demeye devam edeceğim buraya.
Blind. But we was just racing cars last week.
Ayrıca Woozie kör diyorlar.
Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune.
Ama yarıştık ulan, bir dakika, nasıl kör?
And the triad that would do anything for him?
He.
We call him our lucky mole.
Ne güzel, ne mutlu size.
All right.
Tamam. Hı hı.
I keep that in mind.
Tamam.
Good.
İyi tabi. İyi olacak tabi. Ya ne olacaktı? Vay Woozie'ye bak. Ciziden az kalır yanı yok ha. Körmer ama yine götürüyor. Vay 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 vay.
Hello, Carl.
Hey, what's happening, Woozie? You know, how you doing?
Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do.
Vay anasını satayım. Woozie'ye bak, adam kör olmasına rağmen götürüyor.
Let me reintroduce myself.
Ben daha bir tane bile şey demiyorum lan.
I'm the boss of the Mountain Plowboys.
Sinirlendim. Sinirlendim. Sakin olmalıyım.
Nice to meet you.
Likewise.
Sakin olmalıyım.
Why don't you sit down?
Sakin ol Sabri. Sakin ol. Elbet bir gün şu bilgisayar başından kalktığında senin de olacak.
As Daidailo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business.
Olacak. Elbet bir gün o da olacak. Sakin ol şimdi. Derin derin nefes al ver.
Where I come in at?
Hayır Sabri, derin derin nefes alıp verme.
We shall see.
Sen ne, bebek mi doğuruyorsun anasını satayım?
I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting.
Sadece sakin ol. Kendine gel. Kendine gel. Video çekiyorsun.
Come with me, and you'll see how we triad settle things without recourse to unnecessary violence.
Ayrıca sesim niye inceliyor? <laughs> Sesim gittikçe inceliyor lan. <laughs> Allah lanet olsun. Siz ne konuşuyorsunuz lan?
All right, I'll ride with you.
Ben burada kendi çapımda saçmalıyordum şimdi. Hiç görevin ne olduğunu önceden yani oynamamış olsaydım GTA San Andreas'ı şu an mal gibi kalmışım.
We'll need a ride.
Var var, burada araç var.
Mine's getting some body work.
Gel gel gel.
All right, no trip.
Gel gel. Yani bu saçmalıkları oyunu daha önceden oynamamış biri yapsa şu an mal gibi kalmıştı.
The Blood Feather Triad have a storehouse around the block.
Hayır! Oha oha, <laughs> ne yapıyorum ben?
We shall see what excuses they have to offer.
Adamını <laughs> Adamın arabasının üstüne çıktım. Ne yapıyorum ben?
Okay, so what's all this talk of business?
Ne yapıyorum?
Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately.
Şöyle geri.
We're not sure why they're gaining any courage now, but I'm nervous about the situation.
Şöyle şöyle.
How do I fit in all of this?
You're an outsider.
Yani ben bir bok yapmayacağım. Tamam, anlaşıldı.
This is a place.
Hadi.
Come on, it's this way.
Yemin et. Tamam, hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Now, where's that loose cobble?
Ne kablo?
Hey, what the hell you doing?
Ne yapıyorsun ya?
Just checking the, you know, shut up, Carl. This way.
Niye bağırıyorsun ki? Siz de hayatınızda ilk
Watch my space.
Hey, what's with all these people?
defa mı kör gördünüz lan?
Where they going?
Something isn't right here. We should be careful.
Hayatınızda ilk defa mı kör gördünüz? Uuu baby. Neyse. Ben de koşsam iyi olacak. Bu manyak şimdi kaybolur. Lan dön dön. Dön dedim ben sana ya.
What's wrong? You lost?
Of.
You need a hand?
No, no.
Allah'ım ya.
I was just getting the feel of the place.
Half-Life'daki şeye döndü bu da.
Stick close.
<laughs> Daşaklarını aldığım Antline'a döndü.
Ah, we're here.
Heh, tamam gidelim.
This way.
Heh.
Strange, this gate is usually locked.
Ama açık işte, ne yapacaksın?
Stick close.
Tamam tamam. Tamam. Yakınındayım her zamanki gibi.
Oh, man.
Hı, ne? Ne oldu?
Woozie.
What's got you so spooked?
Ho, yavaş yavaş ezeceksin.
Oh, sorry. Didn't see you lying down there.
He öyle yatıyordu betonun üstüne.
He's dead.
Manyak, ölü ölü.
They all are.
The blood feathers wiped out?
Allah Allah.
Dai Dai Lo, forgive me.
Ne?
I was too scared to fight, so I hid it.
Daydaylo mu? Aa, daydaylo. Daydaylo.
Enough.
Day day.
What happened here?
Day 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 day. Day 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 day.
Vietnamese surprised us, cut us all down.
Day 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 day. Ne güzel lan. Daydaylo.
Shit! Here they come again!
Evet arkadaşlar, bu bölümden sonra... Oha hayvan. Ne yapıyorsun? Bu bölümden sonra herkes daydaylo diyecek Otaboka.
The Triads must have vengeance!
You want this?
Sen ne diyorsun be?
Die, you motherfucking sons of whores!
Oha, ne oluyor? O ne biçim küfür, combo yaptı. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Eat this pot-laden shit!
Abo, Woozie sinirlendi. Woozie sinirlendin de anasını satayım. Ne araçların önüne geçiyorsun manyak.
You happy now?
Aa, bu da iş görülmüş. Tamam, evet, çok iyi. Çok iyi. Evet, şimdi bir dakika, şöyle. Şöyle.
Hey,
Welcome to America.
Salak salak buradayım.
your mothers were demon sluts!
Abi Woozie kafayı yedi.
Hell, sewers, that was a sniper bullet! CJ, take out that sniper.
Sniper mı? Çüş. Abi sniper var, bir dakika. Ayrıca ben bu shotgun'ı boş yere almadım. Bunun için aldım.
Yeah, what you gonna do now, huh?
Aa, Woozie öldü lan.
Woozie öldü arkadaşlar, bir dakika. Aa, tuhaf oldu bu. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben bu bölümü tekrar şey etmek zorundayım. Durdurup ben birazdan şey edeceğim tekrar. Buraları tekrar çekeceğim. Daha doğrusu yani çekmeyeceğim. Ya işte biraz önce nasıl Woozie falan yani bir başka görevde öldüyse başkası, aynısını yapacağım. Siz bekleyin. Buraya geldiğimizde tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hell, sewers, that was a sniper bullet!
En son şu sniper yüzünden. Evet. Bu sefer yapacağız.
Die, you motherfucking sons of whores!
Bu sefer olacak. Oha lan yeter ama, gelmeyin gelmeyin.
In the car, quick!
Heh, tamam be sonunda. Aa lan. Bari ben bindireydim size.
We got more company.
Ne yapabilirim yani? Ez geç abi işte. Heh, bu yapacağım bu.
You drive. I'll send them back to the sewers.
Tamam. Da nasıl yapıyorsun sen onu? Sen nasıl sıkabiliyorsun lan? Körsün oğlum. Kör. Bir de ben de sıkabilsem. Ah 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 ah.
This has got me quite upset.
Tamam tamam tamam, patlıyor.
I'll take care of these murderous scum.
Tamam. Ha, o da patladı. Oh, o da patladı.
The last of them. Thank you, Carl. You saved me from having to kill them all myself.
Evet.
Okay, let's get back to my place.
Tabii. Tabii yardım edeceğim mal. Körsün çünkü.
Here, a token of the Ton's appreciation for what you did today.
Bunu kabul et artık. Para verdi. Para verdi. Woozie para verdi. Kör ama para. Kör ama para verdi işte. Ne yaparsın? 5000 verdi. 5000 de iyi para yani sonuçta. Neyse efendim. Uuu baby, güzel hareketti bu. Sevdim ben bu hareketimi. Yaşasın. Neyse artık böyle bir hareket yaptım dediğimde artık bana herkes inanabilir. Çünkü bu da kayıtlara geçti. Hayır polis ya. Çekil be. Çekil be. Ben polisle uğraşmak istemiyorum. Neyse uğraşmayacağım da zaten. Gidip kaydedeceğim arkadaş. Allah Allah. Ne uğraşacağım polisle, manyak mıyım? Neyse efendim. Hop. Evet şimdi 11'i bu. O zaman yes. O zaman okey. O zaman evet. Bitirdik sonunda bu görevde. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de istiyorsanız tabii. Yani zorlamıyorum ama paylaşın yani. Ne güzel olur değil mi? Her neyse.
Diyeceğim başka bir şey var mı? Yok herhalde. O zaman bir sonraki walkthrough'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.